Ee, sence Galatasaray'ın en yakışıklı oyuncusu kim?
E bunu bana değil de kızlara sorsan daha iyiydi yani.
Nermin Aytil, çok öpüyorum seni. Ben eşim dışında hiç kimseyi yakışıklı bulmuyorum.
Bilmiyorum.
O yüzden bir şey söyleyemeyeceğim.
Oo, isimler.
<laughs> Emre'ye hoşça kal diyorum.
Ve aslında güzel bir şekilde.
Ben hızlı bir şekilde bu pili bakalım ne kadar pille e, yarışacağım.
Görüşürüz, hoşça kalın.
<laughs> Erpo e, kırk altı. Okul hayatında başarılı mıydın ve okul hayatında makyaj yapar mıydın? Okul hayatında yani başarı tabii ki okulun ilk on öğrencisi içerisinden falan değildim. Ama e, hiçbir zaman okulu ikiletmedim. E, ya orta üstü diyebiliriz. Hani iyi, iyiydi yani, hani derslerim iyiydi. E, hayatımı ders çalışarak geçirmedim. Hem eğlendim hem ders yaptım. E, hiçbir zaman yani hep böyle işte yedi sekiz de ortalamam, not ortalamam. E, okul hayatımda asla makyaj yapmadım. E, okul hayatımdan da oldukça ileri bir dönemde makyaj yapmaya başladım. YouTube'a video koyup çekmek nereden aklınıza geldi? Hangi meslekle uğraşıyorsunuz? YouTube bir meslek olarak mı yoksa zevk ve insanlara bilgi vermek için mi devam ediyorsun demiş Havva. E, bu soruyu cevapladım ama şunu eklemek istiyorum. E, bir meslek olarak e, yapmıyorum YouTube'u fakat bunu bir meslek olarak, e, bunu meslek olarak yapanlar var dünyada. Bunun için çok çok e, e, yüksek abonelere sahip olmak gerekiyor. E, ben e, hobi olarak başladım ve e, üç sene boyunca da hobi olarak yapmaya devam ettim. Sadece e, geçen seneden itibaren e, iş, işi bıraktım ve e, o dönemde böyle daha sık video yüklemeye başladım. Zaten ben işi bıraktığım dönemin tam da işte o aylarda YouTube Partnerlik Türkiye'ye gelmişti. Ama ben YouTube Partnerlik'ten e, bile sadece thumbnail koyabileceğim bir şey olduğunu biliyordum. Yani YouTube'da thumbnail, e, bu gördüğünüz video resimli küçük içi küçük resimleri yükleyemiyordum, seçemiyordum ve e, Öykü bana söyledi Türkiye'de partnerlik oldu diye. Yaşasın thumbnail yükleyebileceğim değil mi demiştim ona da. Başka e, bir şey bilmiyordum. Partnerlikle ilgili işte böyle para kazanma vesaire durumları var ama Türkiye'de çok çok e, düşük rakamlar bunlar. Ama e, YouTube sayesinde neyi meslek olarak seçmem gerektiğini biliyorum artık. Muhtemelen bundan sonra yapacağım projeler hep bunun üzerine olacak. Bir saat herhangi bir alışveriş mağazasında e, ücretsiz alışveriş yapabilirsiniz. Bu hangi mağaza olurdu? E, bir saat herhangi bir, yani anladım, bir saat boyunca bir alışveriş mağazasından bedava ürün alacaksın deseler bu hangi mağaza olurdu?
O, yani valla Hermes ya da Louis Vuitton falan olurdu herhalde. Bayağı bir servet kaldırırdım bir saat içerisinde <laughs> oradan. Hayatım kurtulurdu. <laughs> Torunlar falan da hani onların da hayatı kurtulurdu. Çocuk neden yapmıyorsun? Gittiğin beğendiğin iller mesela Eskişehir'e gelsen tanışsak. Eskişehir'e geldim. E, işimden dolayı e, bir takım şehirleri gezdim. E, çok kısa kalabildim. Çok güzel bir şehir gerçekten de çok sevdim Eskişehir'i. Çocuk neden yapmıyorum? E, çocuk yapmamamın tek sebebi var. Kendimi anne olarak hazır hissetmemiş olmam. Ama e, yakın bir zamanda da hani hiç yapmayı düşünmüyoruz diye bir şey yok. E, şu an hala şu an geçerli olmak üzere hala hazır hissetmiyorum. Nasıl formda kalıyorsunuz? E, formum tamamen genetik. E, gerçekten çok sağlıklı beslendiğimi söylüyorum.
Bu, bu soruya ben cevap vermek istiyorum. Nasıl formunu koruduğuyla ilgili size çok e, çarpıcı bilgiler vereceğim. Özellikle kendisi şu anda ismini vermek istemediğim bir e, çikolata mı diyelim? Ne denir?
Nutella yani.
E, vermek iste...
<laughs> Ona çikolata denmez, o bir Nutella.
Neyse. Tamam.
<laughs>
Kendisi Nutella yiyerek formunu koruyor. Ee, hani Nutella diyeti falan diye yeni bir diyet oluşacak sanıyorum. Böyle hani neydi o? Hani şu sırf et yiyerek yere sözüm o diyet yapıyor da onun, onun gibi böyle bir Nutella diyeti var.
Dukan.
Onun dışında her türlü abur cubur, her türlü böyle çekirdek, fıstık, ne, ne bulursa, ne kadar böyle abur cubur yiyecek varsa formunu onlarla korumaktadır. Hepimiz hayretler içerisinde kendisini takip ediyoruz. İşte bilim dünyasına göndereceğiz. E, bunu alın, inceleyin. Kesinlikle bunda e, insan yani kadınların zayıflamasına yardımcı olacak bir gen, bir şey var. Alın alın, çoğaltın, herkese yayın diye. Güle güle.
Saç boyanın markası ve numarası nedir? Hiçbir fikrim yok. Kuaförüm Mia Sahra Cedid Selim. Google'dan ararsanız eğer bulursunuz. Ona sorabilirsiniz. Birkaç rengi karıştırarak kullanıyor. O yüzden tam bir rengin, yani bu rengin bir adı yok. Eşinizle video çekmeyi düşünüyor musunuz? En baba. Eşimle video, iki tane video çektim. Eşimi ikna etmem çok zor. Kameralara karşı alerjisi var ama çok iyi tek fikirleri olduğu zaman hoşuna gidiyor ve onu ikna edebiliyorum. Sizin eğer böyle çok eğlenceli ve güzel tek fikirleriniz varsa lütfen yazın ki onu da ben de ikna edebileyim. Kardeşin, abin, ablan var mı? İki tane ablam var benden büyük. Yani dolayısıyla <laughs> ben evin en küçüğüyüm. Onu da söylemiş olayım. Setlerde mi çalışıyorsunuz? Setlerde çalıştım evet daha önce. Nerede oturuyorsunuz? Çifte Havuzlar'da oturuyorum. Kadıköy, İstanbul'da yani. Annen, baban, e, eşin ne iş yapıyor? Eşim e, görsel iletişim mezunu, ticaret yapıyor. E, annem ev hanımı, babamsa e, vefat etti. S S The Face, sen niye bu kadar tatlı ve bir tanesin? Senin, sen öyle gördüğün için.
Takipçilerinden on kişiyle görüşme yapar mısın? Neden olmasın? Bu tip organizasyonlar düşünüyorum ileride. YouTube'dan para kazanıyor musunuz? En çok sorulan sorulardan, en çok merak edilen sorulardan bir tanesi. Sebebi birisi şey yazmış. YouTube'dan kazandığım parayı duyunca inanamadım demiş. Nereden ne duydun? <laughs> Çok merak ediyorum gerçekten. YouTube'dan para kazanmak mümkün. Evet, YouTube partnerlik Türkiye'ye yeni geldi. Bir sene oldu geleli. Ee, bu videonun başında görmüş olduğunuz herkes, herkes videolardan para kazanabiliyor. Yani siz videoyu açarken reklamı atla diye bir reklam çıkıyor ya. O reklamı eğer izlerseniz, yani başından sonuna kadar izlerseniz, reklamı atla demezseniz ve bin kişi bunu yaparsa çok böyle kuruşlarla hesaplanabilecek bir rakam kazanılıyor normalde YouTube'da. Bunu herkes, o reklam çıkan herkes bir YouTube iş partneri. Ee, o yüzden de onlardan para kazanılıyor. Fakat e, bunun için işte böyle çok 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 fazla aboneniz olması gerekiyor. Yani öyle düşündüğünüz gibi bir para kazanılmıyor. En beğendiğin make-up artisti kim? En sevdiğin, vazgeçemem dediğin ruj nedir? Çok fazla. Ben böyle bir şeyi, tek bir şeyi çok fazla sevemiyorum. Bir sürü make-up artist var. Türkiye'den de var. O yüzden Türklerin isimlerini verip kimseye gücendirmek istemiyorum. Unutkanım aynı zamanda. Unutuyorum. Bir sürü make-up artist arkadaşım var. Hepsinin tarzı ve stili çok farklı. Yabancılardan da ee, Ghost'u çok beğeniyorum. Ghost Makeup Artist. Pixie Woo'ları beğeniyorum. Hepiniz gibi. Lisa Eldridge çok beğeniyorum. Ee, Charlotte Tilbury. Ee, ya bir sürü bir sürü var. Aklıma gelmeyen gerçekten bir sürü make-up artist var. E, bir tane en beğendiğim var. Şimdi aklıma geldi. Alex Box. Sebi Bebi Makeup School açılacak mı? Ee, özel makyaj eğitimi veya özel günlerde makyaj yapıyor musunuz? Ee, ben e, bir makyaj sanatçısıyım ama e, özel olarak makyaj yapmıyorum. O yüzden de bunu hiçbir zaman dile getirmiyorum. Make-up artist misiniz? Şu an değil. Çünkü make-up artistim dersem e, müşteri gelmeye başlayacak. O yüzden de ben uygulama yapmıyorum. Daha çok eğitimci gibi düşünebilirsiniz. Sebi Bebi Güzellik Okulu'nun ismi de benim bir e, bununla ilgili zaten böyle bir projem olmasıydı. Yani bir güzellik okulu açma fikrimin olmasıydı. E, bu belki güzellik okulu olur, bir güzellik salonu olur ama bununla ilgili gelecekte bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Şu an e, kamerayı şarja taktım. Kesildi. İnanın hangi e, soruda kesildi onu da bilmiyorum. E, ve kartım da doldu. Böyle hızlıca geçiyorum, bu videoyu bölmüş olacağım. Bütün marka makyaj malzemelerine nasıl bütçe ayırabiliyorsun? Ee, <laughs> bu soruyla ilgili cevap vermiyorum. Merve e, Seyda e, C, C S K N, senin sorularına cevap verdim başka bir soruyla.
İlk rujun ne renkti? Sanırım ilk rujum Maybelline'in e, bir e, böyle çok tatlı roz, e, gül pembesi gibi bir renkti. E, böyle bir aynı kinda sexy tarzında bir renkti. Hiç hatırlamıyorum. Ama ben o kadar hiç ruj sürmedim ki hayatım boyunca. O yüzden rengini hatırlayamıyorum. İlk makyaj malzemen neydi? İlk makyaj malzemem sanırım eyeliner'dı. Bu tür videoları ilk olarak kimde izledin? Nasıl çekme kararı aldın? İlk olarak Michelle Phan'da izledim. Ee, nasıl çekme kararı aldığımı zaten daha önce de anlattığımız gibi. Ee, yurt dışında bu tip örnekler var ama Türkiye'de ben arkadaşlarıma hala nasıl e, uygulama yapmaları gerektiğini anlatıyorum. Demek ki böyle bir şey Türkiye'de de ihtiyacı ihtiyaç olabilir diye düşündüm. E, ve böyle çekmeye karar verdim. Hangi ütüyü kullanıyorsun?
Her
<laughs> Çok tatlısın ya. Ee, gerçekten çok orijinal bir soru. Emre ütüye bakmaya gidiyor markasına. Ben o sırada başka bir... E...
DeLonghi her yerde satılan standart marka.
DeLonghi'ymiş efendim. Ütümün adı DeLonghi kazanlı ütü. Ee, buhar kazanı var. Modelini bilmiyorum hani öyle numarası varsa. Ee, soruların çoğunu, e, sizlerin merak ettiği soruların çoğuna az çok cevap verdiğimi düşünüyorum. Video çok uzun olduğu için muhtemelen dediğim...
Hı hı.
Canlı yayında konuşalım.
Alo. Alo. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ee, sorularınıza dediğim gibi az çok cevap vermeye çalıştım. Video uzun oldu. Böleceğimden bahsettim. Ee, bu videoda çekiliş yapacaktım ama bunu üçüncü bir, bir video olarak yayınlamak zorundayım. Çünkü hem buna gelen yorumlar hem e, videoların uzunluğu hepsi birbirine girecek. O yüzden şimdilik tekrar beni izlediğiniz için, e, bana destek olduğunuz için hepinize çok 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 teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Siz olmasanız yüz bin rakamı olmazdı zaten. O yüz binin içerisinde hep, hep siz varsınız. Beni w w w nokta sebi bebi nokta com'dan da takip etmeyi unutmayın. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.